Evet, merhaba arkadaşlar. Son olarak eylemde yapıda basit eylem ve türemiş eylemden bahsetmiştik. Birleşik eylemde kalmıştık. Arkadaşlar, birleşik eylem yani hemen hemen her sene geliyor diyebilirim. Yani yine gelir illaki. Ha, doğrudan soru olarak gelmeyebilir belki ama hani mesela size bir parça veriyor, numaralı cümleler veriyor. Yukarıdaki numaralı cümlelerle ilgili hangisine ulaşılamaz? Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır gibi sorularda. Hani şık üzerinden gelebilir. Evet, şimdi birleşik eylemleri biz 3'e ayırıyoruz arkadaşlar. Kurallı birleşikler, yardımcı eylemle kurulanlar, bir de anlamca kaynaşmışlar. Arkadaşlar, kurallı birleşik eylemlerin içinde de hani 5-6 tane eylemimiz var. Yardımcı eylem de etmek, olmak, eylemek, kılmak falan yine 3-4 tane türe ayrılıyor. Anlamca kaynaşmış deyince bunun bir ismi daha var aslında. Şöyle deyimleşmiş. Deyimleşmiş. Arkadaşlar, deyimleşmiş birleşik eylemler de diyebiliriz. Anlamca kaynaşmış da diyebiliriz. Yani niye deyimleşmiş diyoruz? Çünkü deyimler bu gruba giriyor. Deyimlerin hepsi neymiş yapısı bakımından? Birleşik eylemdir. Evet, bir deyim gördüğünüz zaman direkt ne diyecekmişiz? Yapısı bakımından birleşik fiildir diyeceğiz. Şimdi arkaya açalım. Sayfa 3. Arkadaşlar, kurallı birleşik eylemlerden başlıyoruz. Ebilmek. Bakın, ebilmek en çok sorulan kurallı birleşik eylemdir. Yani sürekli geliyor arkadaşlar. Bakın sürekli gelir. Hiç abartmıyorum. Ebilmenin ismi neymiş? Yeterlilik. Yeterlilik fiili dediğimiz eki neymiş? Ebilmek. Bir işi yapmaya yeterliliği, gücü olma durumudur yani. Arkadaşlar şimdi kuru ezber yapmayalım. Yani niye ben buraya anlamını yazdım? Size anlamını sormayacaklar tabii ki de. Hani anlamını bilerek kafanıza oturtursanız bunları unutmazsınız. Ben öğrenciyken öyle yaptım. Bir daha da unutmadım. Yani kuru ezber yapmayın. Öyle eki neydi, şu neydi, bu neydi. Yani kuru ezberden ziyade yani mantıklı bir şekilde zihninize oturtmaya çalışın. Şimdi niye bir işi yapmaya yeterliliği olmak, gücü olmak durumu diyoruz? Bak gelebildim diyorsun mesela. Ebilmek eki var. Anlamına bak, gelebildim. Yani sen gelmeye yeterliliğin var mı? Sen gelme gücüne sahip misin? Yani o konuda yeterliliğin var mı? Mesela okuyabilmiş. Senin okuma gücün var mı? Yani okuyabilme yeterliliğin var mı? Abil eki bakın. Gelebildim, ebil. Yani öyle kafanıza oturtmanız lazım. Şimdi nota yazdım bakın. Yeterlilik fiilinin olumsuzundan çok soru gelir. Bak yeterlilik fiilinin kendisinden çok soru geldiği gibi olumsuzundan da çok soru geliyor arkadaşlar. Yani bunda iki tane şey var, durum var bizi ilgilendiren. Bir normal ebilmenin kendisi var, bir de olumsuzu var. Olumsuzundan da çok soru geliyor. Bir fiilin yeterlilik fiilinin olumsuz olup olmadığını anlamak için olumsuzluk ekinden önceki, olumsuzluk ekimiz neydi bizim? MMA eki.
Evet, olumsuzluk ekinden yani MMA'dan önceki kısma bakarız. Bak burası çok önemli. MMA'dan önce E veya A ekleri varsa bu yeterliliğin olumsuzudur. Bakın arkadaşlar, MMA ekinden önce araya bir tane E ya da A girmişse bu fazladan giren E, A'lar neyi gösteriyormuş bize? Yeterlilik fiili olduğunu gösteriyor. Yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Hemen inceleyelim. Okuyamamış. Bakın ma'yı gördüm, olumsuz eki. Neydi notumuzdaki? Ma'dan önce E ya da A girmiş mi araya? Bakın buraya fazladan bir tane A gelmiş. Ha, bu A neymiş o zaman? Yeterliliğin olumsuz ekidir. Gelemedim. Bakın M'yi gördüm hemen. Olumsuz eki. M'den önce araya ne girmiş? Bir baktım E girmiş. Ha, bu neydi? Yeterlilik fiilinin olumsuzu. Evet arkadaşlar, bu arada böyle bir tanım yok. Hani şöyle söyleyeyim size. Yani bu EA'nın yeterliliğin olumsuzluk eki diye bir tanımı yok. Yani bu tamamen benim uydurduğum bir şey. Yani size rahatlık olsun diye. Onun da farkında olun. Yani bu güzel bir taktik. Bu taktikten ilerleyebilirsiniz. MMA'dan önce araya E ya da A girmişse bu yeterliliğin olumsuz olduğunu gösterir. Evet, yeterlilik fiiline 3-4 tane yıldız atabilirsiniz. Bu not çok önemli. Bu kısım da önemli. Şimdi ikinci notumuza bakalım. Bakın. Kurallı bileşik eylemlerde satır sonu hilesine sıkça başvurulur. Bu tuzağa düşmemek için satır sonlarına iyi bakalım. Bakın bu da hani önemli bir uyarı size yapacağım. Hani satır sonlarına özellikle dikkat edin. Bu benim naçizane tavsiyem size. Mesela şurası satır sonu. Bak şu çizginin satırın sonu olduğunu düşünelim. Sayfanın sonu. Okuya, evet, kelime sığmadığı için ne yaptık? Buradan kısa çizgiyle ayırdık. Kelimenin kalanını aşağıdaki satıra devam ediyor. Şimdi soruda böyle bir paragrafta geldi diyelim. Ya da bir cümlede. Adam ne yapıyor? Bak bilerek tam böyle o kelimenin ortasından o ekin olduğu yeri falan parçalıyor. Kalan kısmını aşağı satıra aktarıyor. Niye bunu yapıyor? Niye satır sonuna denk getiriyor bilerek? Çünkü sen dikkat etme, gözünden kaçsın diye. Bak yandaki örnekte olduğu gibi kurallı bileşik eylem satır sonuna geldiğinde kelime parçalandığı için dikkatimizden kaçabilir. Bu nedenle satır sonlarına dikkat edelim. Arkadaşlar hani bu sık başvurulan bir hiledir, dikkat edin. Hani gözünüzden kaçmasın. Evet, ma'dan önce ne var şurada? A var. Yani yeterliliğin olumsuzu. Evet, yeterlilik fiili %90 gelir. Dikkat edin. Geçiyoruz. E kalmak, e gelmek, e durmak. Bakın 3 tane ekimiz var. Peki bu fiile ne diyoruz? Sürerlik fiili. Süreklilik de diyebilir, sürerlik de diyebilir, aynı şey. Peki buna niye sürerlik diyor? Çünkü bir işin devam etmesi, belirli bir süre boyunca sürmesi anlamı var. Yani bir anda bitmiyor yani, sürmeye devam ediyor o iş. Mesela arkasından baka kaldım. Sen hani bakıp hemen bırakıyor musun yoksa bakmaya devam ediyor musun? Bak bakmaya devam ediyorsun anlamı var. Bakmayı sürdürüyorsun. Belirli bir süre boyunca bakmayı sürdürmüşsün. Akal eki bakın. Siz gide durun mesela, günlük hayatta bunu da çok kullanırız. Bak gitmeye devam edin. Gitme işini sürdürün anlamı var. Edur.
Gelirken ekmek ala gel. Bak agel. Evet, agel, ekal, edur. Bunlar neymiş? Sürerlik fiili. Bunları görünce direkt ne diyeceğiz? Kurallı birleşik eylemdir. Geçiyoruz ivermek. İvermek çok kolay zaten. Yani tezlik fiili ismi. Peki niye tezlik fiil demişiz? Çünkü tez ne demek? Çabuk demek. Aciliyet bildirir. Hani bir işin kısa sürede çabucak gerçekleşmesi. Okuyuverdi mesela. Uver. Çiziver. Yapıver. Bak bunların hepsi tezlik bildiriyor. Bunların hepsi birleşik fiil. E yazmak. E yazmaya ne demişiz? Yaklaşma fiili. Peki niye ismi yaklaşma? Bir işin gerçekleşmesine az kalması. Hani yaklaşması. Ama o iş gerçekleşmiyor. Az daha gerçekleşiyormuş. Hani gerçekleşmeye yaklaşmış ancak gerçekleşmemiş. Mesela düşe yazdım. Düşmüş müsün? Hayır. Ama az daha düşüyormuşsun. Düşmeye yaklaşmışsın. Eyaz eki bakın hemen. Öle yazdık. Ölmüş müsün? Hayır. Ama az daha ölüyormuşuz. Ölmeye yaklaşmışız. Öle yazdık işte. Eyaz eki. Ağlaya yazdı. İşte adam kıza bir bağırdı. Kız ağlaya yazdı. Ama ağlamış mı? Hayır. Ama az daha ağlıyormuş. Gözleri dolmuş böyle ağlamaya yaklaşmış. Ayaz eki. Evet, bunların hepsi arkadaşlar kurallı birleşik eylemdi. İlk başta ne gördük? Ebilmek. En çok bundan gelir dedim. Sonra işte ekal, egel, edur, ivermek, e yazmak. Bunların hepsi kurallı birleşik eylem. Bunları yapısına göre size sorduğu zaman, mesela altı çizili bir şekilde sordu diyelim. Direkt ne diyeceğiz? Yapısına göre birleşik eylemdir. Birleşiklerden nereye giriyormuş? Kurallı birleşiğe. Evet, geçiyoruz. Yardımcı eylemle kurulan birleşik eylemler. Evet arkadaşlar, yardımcı eylem de çok geliyor sınavlarda. Bir isim ile etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi eylemlerin birleşmesinden oluşur. Bakın şu etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bunlara biz ne diyormuşuz bu dördüne? Yardımcı eylem. Niye yardımcı eylem diyoruz? Çünkü tek başına kullanmıyoruz biz bunları. Hep bir isimle beraber kullanıyoruz. Hani bir isme yardım ediyor bunlar. İsimle beraber kanka oluyorlar. Öyle düşünün. Şimdi sonlarına niye kısa çizgi koydum? Şu hani bir kelime görüyorsunuz ve kelimenin sonunda kısa çizgi varsa bu ne demektir? Mak, mek eki alabilir demektir. Yani bu bunun eylem yani fiil olduğunu gösterir. Etmek, olmak, kılmak, eylemek anlamında yani şu kısa çizginin anlamı bu. Mak, mek eki anlamına geliyor. Evet. Şimdi buraya bir not yazdım. Bunu zaten hani ses bilgisinde de size bahsetmiştim. Tekrar bir hatırlatmış olalım. Ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa bitişik yazılır. Yoksa ayrı yazılır. Mesela hissetmek sözcüğünde etmek var değil mi? Yardımcı eylem. Yapısına göre nedir bu? Yardımcı eylemle kurulan birleşik eylemdir.
Peki bitişik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız? Ha, bakıyorum. His, et, hisset. Ne olmuş? Bir tane S türemiş. Bakın iki sözcük birleşince S türemiş. Ne demiştik? Ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi varsa bitişik yazılır. Burada türeme varsa bunu bitişik yazacağız. Hal olmak, hallolmak. Bak L türemiş. Yine bitişik yazarız. Zan etmek, zannetmek. N türemiş. Bitişik yazarız. Kayıp olmak, kaybolmak. I türemiş. I düşmüş. Ünlü düşmesi var. O zaman ne yapacağız? Bitişik yazacağız yine. Bak ünlü düşmesi olursa da bitişik yazıyorduk. Zehir etmek, zehretmek. Bakın i düşmüş. O zaman ne yapacağız? Hemen bitişik yazacağız. Akis etmek, aksetmek. İ düşüyor. O zaman yine bitişik yazarız. Akis arkadaşlar yansıma anlamına gelir. Yani belki kelime anlamını bilmiyor olabilirsiniz. Yansıma. Yani genelde bir cismin su üzerindeki yansıması olarak kullanılır. Mesela şöyle bir cümle kurabiliriz. Ayın aksi vurmuştu suya gibi. Ayın yansıması yani suya vurmuş. Evet. Şimdi şuraya bir tane men etmek ekledim ve yuvarlağı aldım. Bak bu tehlikeli bir sözcüktür. Ünlem koyalım. Şimdi niye tehlikeli? Men etmek arkadaşlar normalde hani men ve etmek fiillerinden oluşuyor. Şimdi men ismiyle etmek fiilinin birleşiminden oluşmuş. Peki bir düşme türeme görünüyor mu? Yok. Düşme türeme yoksa niye bitişik yazdık? Evet. Çünkü istisna. Bak istisna olduğu için ünlem koydum zaten. O yüzden tehlikelidir. İstisna olduğu için bitişik yazılır. Hani düşme türeme yok. Düşme türeme yok ama bitişik yazılır. İstisnadır. Sağ ol. Mesela mesajlarda yani mesajlaşan kişilerin neredeyse %100'ü yani %95'i falan sağ ol sözcüğünü bitişik yazar. Yani bilenler bile bitişik yazar. Çünkü el alışkanlığı. Hatta o kadar çok bitişik yazıyoruz ki telefon da artık yanlışa odaklanıyor. Telefon da yaza yaza onu bitişik kabul etmeye başlıyor daha sonra. Arkadaşlar şimdi sağ ol düşme türeme olmadığı için ayrı yazılır. Bakın çok tehlikelidir. Dikkat edin. Hasta olmak, etkili kılmak, terk etmek, fark etmek, arz etmek. Bak bunların hiçbirinde düşme türeme yok. O yüzden hepsini ne yapacağız? Ayrı yazıyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Özellikle terk etmek, fark etmek, arz etmek bunlar çok gelir. Bak hiç düşme türeme yok. Ayrı yazılır. Dikkat edin. Sağ ol sözcüğüne de dikkat ediyoruz. Sağ ol tehlikelidir.
Evet, yardımcı eylem deyince aklımıza direkt ne gelecekmiş? Etmek, olmak, eylemek, kılmak. Bunlardan özellikle en çok etmekle olmaktan soru gelir. Arkadaşlar dikkat edin. Hani başlıkları kafanıza iyi oturtun. Mesela birisi size sorduğunda yardımcı eylem nedir dediğinde etmek, olmak, eylemek diyebilmen lazım hemen. Hemen kuralı hatırlayacaksın. İşte düşme türeme varsa bitişik yazılır, yoksa ayrı yazılır. Kurallı bileşik eylem ne deyince hemen diyeceksin. İşte ebilmek vardı. İvermek, e yazmak falan, bunları hemen sayman lazım. En çok nereden geliyordu? Ebilmekten. Ebilmenin olumsuzu vardı, onu unutmayacağız. Evet, yardımcı eylemle kurulanları bitirdik. Şimdi arkada bir notumuz daha var. Bu da bazen gelebiliyor 4. sayfada. Arkadaşlar, eğer yardımcı eylem yani etmek, olmak, eylemek, kılmak. Bunlar yardımcı eylemler tek başına bir anlam taşıyorsa biz ona yardımcı eylemle kurulmuş bileşik eylem diyemeyiz. Şimdi biz bunlara niye yardımcı eylem diyorduk? Hep ne yapıyordu bunlar? Bir isimle beraber bir kankalık oluşturuyorlar değil mi? Arkadaş oluyorlar. Bir isimle beraber ona isme yardım ediyorlar. Onunla kanka oluyorlar. Öyle bir birleşik eylem oluyordu. Ancak her zaman işte yardımcı eylem diyemiyormuşuz. Peki bunlar nasıl olacak? Mesela örneğe bakalım. Bu yıl meyveler erken oldu. Şimdi erken olmak diye bir yardımcı eylem olabilir mi? Zaten hani söyleyince bile saçma geliyor değil mi? Erken olmak diye bir şey, hani kalıplaşmış bir fiilimiz var mı bizim? Yok. Buradaki oldu sözcüğünün tek başına bir anlamı var işte. Bak ne yazmışız? Yetişmek anlamında kullanılmış. Yani tek başına bir anlamı olduğu için yapıca basit fiildir. Arkadaşlar bu yıl meyveler erken yetişti. Erken olgunlaştı. Bak yetişmek, olgunlaşmak anlamında kullanıldığı için buradaki oldu sözcüğü. O yüzden hani bu tek başına bir anlamı olduğu için ben buna artık yardımcı eylemle kurulan birleşik eylem diyemem. O zaman yapısına göre bu birleşik eyleme girmiyorsa hemen oldu sözcüğünü inceleyelim. Kökü ne? Kökü olmak. Fiil kökü. Bu du eki ne eki? Zaman eki değil mi? Dili geçmiş zaman. O zaman dili geçmiş zaman neydi? Haber kipiydi. Haber kipi. Hatırlayın. Zaman eklerini biz nereye koymuştuk? Hangi kipe giriyordu? Haber kipine giriyordu. Mişti geçmiş, dili geçmiş, şimdiki zaman, işte gelecek zaman, geniş zaman. Bunların hepsi haber kipine girer. Haber kipleri de çekim ekine girer arkadaşlar. Kiplerin hepsi çekim ekiydi. O zaman bu çekim eki ise yapısına göre ben buna ne diyeceğim? Hani burada yapım eki yok, bir şey yok. O zaman bu basit bir fiildir. Çünkü birleşik diyemiyoruz. Unutmayın bak, tek başına bir anlam var dedik. İstisna bunlar. Sonunda istediğin oldu. İstediği olmak diye bir kalıplaşmış bizim birleşik fiilimiz var mı? Yok. O zaman buradaki olmak sözcüğünün tek başına bir anlamı var. Sonunda istediğin gerçekleşti anlamı var. Gerçekleşmek anlamında kullanmış. Yani tek başına bir anlam olduğu için ben buna birleşik fiil diyemem. Hemen yapısına baktığımız zaman zaten yukarıdakiyle aynı. Yapıca basit fiildir.
Evet arkadaşlar. Geçiyoruz anlamca kaynaşmış birleşik eylemlere. Anlamca kaynaşmışın diğer adı neydi? Deyimleşmiş demiştik. Deyimleşmiş. Evet arkadaşlar, deyimleşmişi unutmayalım. Şimdi eylemler gerçek anlamını kaybedip mecazlaşarak yeni bir anlam kazanırlar. Bakın, eylemler gerçek anlamını kaybedip mecazlaşarak yeni bir anlam kazanırlar. Bütün deyimler bu gruba girer. Bakın deyimler. Deyimlerin hepsi neymiş? Yapıca birleşik fiildir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyoruz biz bunlara. Ayrıca bazı deyim gibi kalıplaşmış sözler de bu gruba girer. Yani her zaman deyimler olacak diye bir şart yok. Deyime benzeyen, deyim gibi artık böyle sürekli kullandığımız kalıplaşmış ifadeler vardır. Mesela toprağa vermek bir deyim değildir. Ancak toprağa vermek nedir? Kalıplaşmış bir eylemdir, değil mi? Yani şimdi toprağa vermek deyince ben bunun kalıplaşmış olduğunu nasıl anlarım? Yani sürekli kullanılan, herkesin anlayabildiği bir şey. Herkes aynı şeyi anlıyorsa o kalıplaşmış bir eylemdir. Mesela toprağa vermek deyince hepimiz aklına ne geliyor? Ölünün, cenazenin gömülmesi, değil mi? O zaman bu nedir artık? Anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Mesela kahkaha atmak bir deyimdir yine. Dayak yemek deyimdir. Göz koymak, gönül vermek hepsi deyim. Şimdi bazen şurada sıkıntı yaşıyoruz. Hocam ben deyim olduğunu anlayamıyorum. Ben deyim mi değil mi anlayamıyorum. Kafam karışıyor. Mesela işte kahkaha atmak. Bunun deyim olduğunu bilmiyordum hocam, ben nasıl anlayacağım bunu diyorsunuz bazen. Arkadaşlar böyle sıkıntı yaşıyorsanız size şöyle bir taktik vereyim. Şimdi deyimler hep ne bildirir? Mecaz anlam bildirir. Bak mecaz. Kilit noktası budur. Şimdi kahkaha diye bir şey var da sen bunu tutup atıyor musun elinle? Yani böyle bir şey var mı? Yok. Burada gerçek anlam yok yani. Asla yok. Deyimlerde asla gerçek anlam yok. Deyimlerde her zaman mecaz anlam olur. O zaman bu nedir? Deyimdir işte. Mesela dayak diye bir yemek var da sen onu yiyor musun? Yok. O zaman burada da gerçek anlam yok. Bu da mecaz. Göz koymak. Göz, sen gözünü tutup bir yere mi koyuyorsun? Yani elinle tutup böyle gözünü koyuyor musun bir yere? Yok. Bak bunların hepsi mecaz anlam. Gönlünü tutup da elinle birine mi veriyorsun? Yok. Bak hepsi mecaz. Bunlar mecazsa nedir bunlar? Anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Yani deyimdir artık bunlar. Cenaze toprağa verildi. Şimdi bakın yaşanacak sıkıntıyı anlatıyorum size. Şimdi diyelim ki sen deyimin deyim olup olmadığını anlayamadın. Cümlenin ögeleri sorusu geldi karşına. Cenaze toprağa verildi. Arkadaşlar şimdi normalde hani toprağa verildi bu nedir? Anlamca kaynaşmış bir bileşik eylem değil mi? Deyim gibi kalıplaştığı için. Ben bunu o zaman komple ne yapacağım? Birleşik alacağım. Çünkü bileşik eylem. Ayıramam yani iki sözcüğü birbirinden. O zaman yüklemi böyle komple çizdim buraya olduğu gibi. Ne toprağa verildi? Cenaze özne. Şimdi sen bunun deyim olduğunu bilmeseydin, bunun anlamca kaynaşmış birleşik eylem olduğunu bilmeseydin yapacağın hatayı söylüyorum.
Cenaze. Şuraya aşağı yazdım zaten, pardon. Yukarıdaki örnek cümlelerde olduğu gibi eğer birleşik fiil varsa yüklemi ona göre alırız. Yani birleşik fiil olduğunu görmezsek yüklemi yanlış alabiliriz ve cümlenin ögeleriyle ilgili sorularda sıkıntı yaşayabiliriz. Mesela şimdi sen bunun birleşik eylem olduğunu görmedin diyelim. Aha, yapacağın hata şu. Verildi yüklem. Ne verildi? Cenaze özne. Nereye verildi? Toprağa. Dolaylı tümleç. Bak hiç abartmıyorum. 3 kelimeden oluşan şu kısacık basit bir cümleyi, görünüşte çok basit ama tehlikelidir. Yani bu kuralı bilmiyorsan tehlikelidir. 100 öğrenciden en az 90'ı yanlış yapar. Hiç abartmıyorum. Yani çok tehlikelidir deyimler, dikkat edin. Şimdi burada böyle yanlış yaptığında ne oldu? Soru gitti. Bak eylemler konusu da değil ha bu. Ne konusu bu? Cümlenin ögeleri konusu. Yani sen bir konuyu tam anlamazsan diğer konuyu da yanlış yapıyorsun. Zincirleme gidiyor. Konular arasında bağlantı var. Evet. Bu işe gönül verdi. Evet. Gönül verdi yüklem. Kim? O. Gizli özne. Neye gönül verdi? Bu işe. Bak neye, kime soruları dolaylı tümleçtir. Arkadaşlar. O zaman şimdi bu iki örnek doğru bir şekilde ayırdık. Ama dediğim gibi bileşik eylem olup olmadığını anlayamazsak, sıkıntı yaşarsak işte ögeler de böyle yanlış olabilir. Bu hatalara düşmeyelim. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda fiilimsilerden devam edeceğiz.